Beton, problem beton değil.
Beton gerçek.
Hiçbir zaman malzeme olduğunu, olduğunu düşünmedim. Yani şu anda bugünkü üretim modelinde betonarme erişilebilir bir malzeme. Alternatifleri her zaman var. Fakat şunu unutmayın. Hani şu anda sanayi çağından artık hani iyice dijital çağa geçiyoruz. Her şey daha da hızlanıyor. Üretim daha da hızlanıyor. Konu aslında bizim sürdürülebilir, evet, malzemeler kullanalım ama bununla, bunları hızlı bir şekilde bir araya getirecek teknolojileri de ortaya koyalım. Gerekli ar geleri yapalım.
Kentimi Bilirim programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Tifa, mimar ve yazarım ama bu programda mimar olmayan birinin gözünden sorular soracağım ve konuğumuz mimar olarak bu sorulara cevap verecektir. Bir ara verdik yaşanan üzücü durumlardan dolayı ama özellikle bu durumlarda uzmanlardan dinlemek faydalı olacağını düşünerek aslında devam etmek istedik. Bugün de bir uzman mimarımızla depremi konuşmak istiyoruz. Depremden sonra öğrendiğimiz derslerden bahsetmek istiyoruz. Konuğumuz da Mimar Emir Drahşan. İlk önce teşekkür ederim davetimizi kabul ettiğiniz için. Hoş geldiniz.
Evet.
İlk önce kendinizden ve işlerinizden bahsetmenizi rica edeceğim.
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Mimarlık Fakültesine başladım Paris'te. iki bin dört yılında mezun oldum. iki bin on altı yılına kadar da Fransa'da yaşadım. Orada kendi mimarlık ofisimle hem Fransa'da hem Türkiye'de projeler gerçekleştirdim. Daha sonra Türkiye'ye geldim ve tamamıyla Türkiye'de mimarlık pratiğime devam ettim. Özellikle e, ön üretim teknolojik yapılar, e, prefabrik, e, çelik veya betonarme yapılarla ilgili çalışmalarda bulundum. E, bütün kariyerim boyunca yaptığım bütün binalarda e, aslında bu inşaat tekniğini, e, bu teknolojiyi kullanarak oldu. E, yaptığım hani e, projeler arasında Golden Key Kartalkaya, e, Narköy e, projesi, e, Asos'ta e, Kayalar'da bir köy evi projesi, e, Mersin'de Huköy projesi, e, kendi ekoköyüm e, ve şu anda devam etmekte olan e, Paşaköy Ekoköy projelerini e, sayabilirim. E, özellikle yaptığım projelerin çoğunluğu aslında e, kırsalda mümkün olduğu kadar e, kendi kendine yetebilen, e, var olan ekosistemle entegre e, köy projeleri ya da e, kırsal e, turizm projeleri diyebilirim.
doksan dokuzda mimarlık okumaya başladınız. Bu da Türkiye için e, önemli bir tarih depremden dolayı ve mimarlık yüzü belki değişmiş olabilir o zaman da. Siz depremi mimarlık öğrencisi olarak görünce acaba e, oluşan vizyonunuzda bir etkisi olmuş mudur?
E, mutlaka, çünkü e, oldukça travmatik bir e, durumdu. Ben e, İstanbul'daydım deprem sırasında. E, ve e, özellikle e, hani depremdeki binaların e, durumunu da yakından inceleme e, fırsatımız oldu. E, birçok arkadaşım bölgede aktif olarak da e, uzun bir süre kalarak yardımcı oldular ki onlardan, onların anlattıkları, onların e, gördükleri şeyler de beni açıkçası oldukça etkiledi. Ve e, ilk özellikle tabii bu e, bu tip teknolojiler konusunda e, Avrupa oldukça ileride. Bununla beraber e, Türkiye'de proje yapmaya başladığım dönemde de peki biz bunu Türkiye'de nasıl gerçekleştirebiliriz diye araştırdığımda aslında hiç de küçümsenmeyecek e, oranda e, teknolojik yapı yapıldığını e, gördüm. E, birkaç tane ana sistem var aslında. Bunlardan bir tanesi e, art germeli betonarme teknolojisi, alasala dediğimiz. Bu sistemde çok geniş açıklıkları geçebiliyorsunuz. Mesela on ikiye on ikiye, on dörte on dört metre açıklıklar geçebiliyorsunuz. Yani yüz elli metre, yüz altmış metre kadar hiç kolonsuz alanlar elde ediyorsunuz. Dolayısıyla kesmenize gerekecek bir kolon da olmuyor bu sistemde ve çok yüksek katlı da, yani yirmi otuz kat katlı binaları da bu sistemle yapabiliyorsunuz. Bu sistemin özelliği şu: dokuz şiddetindeki depremlere dayanabiliyor. Ve dokuz şiddetindeki depreme kadar bina hiçbir şekilde hasar almadan hayatına devam edebiliyor. Kullanılan beton kalitesi C altmış beş ile C seksen beş arasında değişiyor fiber katkılı. Binanın, yani kullandığınız betonarmenin ömrü yerinde dökme betona oranla e, çok daha uzun. Yani yerinde en fazla döktüğünüz beton C otuz otuz beş dökerseniz bravo yani sahada. O da tam tutturamıyorsunuz zaten. Onun da ömrü altmış yıldır zaten. Bu sistemin e, buradaki kullandığınız malzemenin ömrü zaten üç yüz yıl. Yani bu hani çok daha ileriye yönelik aslında sürdürülebilir bir de bir sistem o anlamda baktığınızda. Ve ekonomik olarak da tabii ki yani süreç içerisinde ele aldığınızda ve e, bir depremden sonra yeniden hiçbir masraf yapmadan kullanılabildiğini, kullanılabildiğini de öngördüğümüzde çok ucuz aslında. Yani neyle neyi satın aldığınıza baktığınızda çok çok uygun maliyetli bir sistem olarak karşımıza çıkıyor.
Ee, ve şu özellik var aslında, biliyorsunuz önemli olan güçlü bina yapmak değil, esnek bina yapmak. Esnek sistemler her zaman daha uzun ömürlü olur. Ve siz bir betonarme sistemi e, esnek bir, mesela bir çelik gibi çalıştırabilirseniz, yani bir deprem geldiği zaman bina hareket edip tekrar yerine geliyorsa, dolayısıyla kolon kiriş bağlantılarında herhangi bir kırılma riskini de ortadan kaldırdıysanız o bina yıkılmıyor. Ve süresiz bir yapı elde ediyorsunuz. E bir diğer sistem e, hafif çelik. E, zaten depremden sonra oldukça bu sektörde Türkiye gelişmiş durumda. Bir diğer sistem e, işte çift duvar dediğimiz e, perde duvar sistemleri birbiriyle birleştirerek yine ve yani altı yedi katlı binalara kadar sahada e, binanın dış cephesini taşıyıcı hale getiriyorsunuz ve sahada Legolar, Lego gibi ya da iskambil kağıtları gibi düşünün, birleştirerek binaya çok hızlı bir şekilde de çıkıyorsunuz. Yani mesela işte Golden Key Oteli'nin Birdbeck'teki tesislerinde bir proje yaptık. bin dört yüz metrekare bir binayı on dört haftada, on dört günde bitirdik. dört yüz metrekare bir binayı altı günde tamamladık. Tabii bu süreler normalde işte kalıptı, demirdi, işte betondu, işte işçilikti, beton bağlandı, işte demirler bağlandı mı, bağlanmadı mı, köşeler nasıl oldu, nasıl bir demir. Bunların hiçbiriyle uğraşmadan çok güvenli yapılar elde edebiliyorsunuz. Ve e, tünel kalıp sistemine göre de bir takım avantajları var. Tünel kalıp sistemi çok sağlıklı, yani içinde yaşayan insanlar için çok sağlıklı bir yapı değil maalesef. E, konuştuğumuz sistemler bu anlamda da hani nefes alan duvarlar da oluşturabildiği için e, çok daha insan sağlığına uygun diyebilirim.
Tünel kalıp duvarları ya da bu sistemi uygulayan muhtemelen TOKİ'lerden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki özellikle depremden sonra biliyorsunuz ki internette çok böyle kirli bilgi var ve şöyle bir trend olmuştu. Hani tek yıkılmayan yapılar TOKİ'lerdir ee, bu afet bölgelerinde. O zaman TOKİ yapalım. Sizce bu depreme dayanıklı yapılar TOKİ mi olması lazım?
Bakın, e, TOKİ'nin ayakta kalmasının tek nedeni tünel kalıp sistemiyle yapılmış olması. Ama bunun dışında çok daha sağlıklı ve çok daha güçlü, çok daha esnek aynı anda e, yapım sistemleri var. E, dolayısıyla aslında konu kesinlikle e, TOKİ değil ki art, ayrıca biz e, TOKİ e, mantığı diyelim bugün ama yani böyle blok blok e, hiçbir sosyal alanı doğru oluşturamayan, e, mahalle yaşantısına izin vermeyen, e, insanları kapalı e, bir takım mekanlara hapseden e, yaşam konut, konut mantığını kabul etmiyoruz. Bu doğru değil. E, öncelikle e, burada amaç inşaat yapmak değil. Burada öncelikle insanın e, sağlıklı ve tabii ki güvenli bir yaşam sunması. Güvenlik aslında burada yapılan en basit iş, en basit kısmı. Doğru sistemi seçtiğiniz andan itibaren ve e, projeyi tasarlayacak insanların yapacağınız ihalelerde bu sistemle veya şu şu veya şu sistemle yapılacak dediğiniz konu zaten bitiyor. Konu kapanıyor. Konu siz bu sistemi kullanarak nasıl bir yaşam alanı tasarladınız? Ee, bazı mimarlar e, diyebilir ki işte bu prekast sistemler bizim yaratıcılığımızı kısıtlıyor. Bu da doğru değil. Ee, aslında oldukça hani kullanım olarak da oldukça esnek ve rahat sistemler olduğu için e, çok daha hatta e, kreatif işler yapabilirsiniz bu sistemleri kullanarak diye düşünüyorum.
Peki yine internetten çok yaygın bir tartışma var bugünlerde. O da yatay ve dikey mimarlık. Bazı akım der ki bütün şehirlerimizi yatay genişletme yapalım ve herkese, Türkiye'de bütün insanlara yatay küçücük bir ev versek hepsini Muş'a sığdırabiliriz diye bir iddiada bulunuyorlar. Tam tersi de şey diyorlar, hani bu urban sprawl ya da Amerika sistemine bir yol verecektir. O yüzden yanlış bir sistem olduğunu da iddia ediyorlar. Biz de sizden mimar olarak ve uzman olarak dinlemek istiyoruz fikrinizi.
E, zaman içerisinde e, çok yüksek yapılar yaparak aslında insanın toprakla olan ilişkisini kopardık. Aslında hani zemin diyor <laughs> mimar arkadaşlar ama aslında konu toprak. Yani e, çünkü toprak e, besler, hayatta tutar ve hani hem geldiğimiz yer hem döneceğimiz yer olarak aslında mutlaka bir şekilde elimizin ayağımızın dokunması gereken bir e, madde. Siz e, bundan ne kadar koparsanız aslında kendinizden de kopuyorsunuz. Ve bununla beraber hani tabii ki tek nedeni değil ama e, hani psikolojik olarak da insanları çok daha sağlıklı bir e, yerde barındırmıyorsunuz bu anlamda. Dolayısıyla e, yükselmek, yani yüksek yapılar yapmanın çok bir mantığını görmüyorum. Bununla beraber e, toprakla doğru ilişkiyi nasıl kuracağımızı da bu yatay mimariye geçmeden önce gerçekten oturup düşünmemiz lazım. Çünkü zaten şu anda tarım alanlarının yok olmasıyla ilgili, e, tahrip edilmesiyle ilgili çok ciddi problem yaşayan bir ülke Türkiye.
Ve e, bakın kıtlık da geliyor. Şu anda kuraklık var. Bunun arkasından kıtlık gelecek. Bundan sonra seller gelecek. Ve ciddi anlamda bizim şu anda toprağımızla ilgili e, acil eylem planlarımızı oluşturup buna göre toprağımızı koruyor olmamız gerekiyor. Zenginleştiriyor olmamız, onarıyor olmamız gerekiyor. Çünkü bir de biliyorsunuz pestisitler, pestisitle, işte bir takım kimyasal ilaçlarla vesaire toprağımızı e, çok kirlettik. Yani bütün dünya için bir geçerli bir problem bu. Dolayısıyla yeniden e, eğer yayılacağız, yeniden Anadolu'ya yerleşeceğiz diyorsak bunu nasıl yapacağımızı çok iyi planlamamız, çok iyi öngörmemiz lazım. Bunun sonuçlarını, zaman içerisindeki gelişimini, e, oraya işte yataya gelişe geldiğimiz zaman buradaki altyapı, altyapıyı nasıl çözeceğimizi, üst yapıyı nasıl çözeceğimizi, insanların e, hani eğitiminden sağlığa kadar ihtiyacı olan bütün hizmetleri nasıl karşılayacağımızı çok iyi oturtmamız lazım. Ve bu çok ciddi anlamda bildiğimiz işte hastane sisteminden, sağlık sisteminden, eğitim sistemine kadar, tarım sisteminden aile içi iletişime kadar birçok şeyi yeniden e, sorguluyor ve kurguluyor olmamız gerektirecek. Bunu yapmadan İstanbul'u, işte İstanbul çok kalabalık, işte çok dikey binalar var. Biz yataya geçiyoruz dediğinizde, şimdi binaları boşalttığınızda ortaya çıkabilecek sonuçları hayal edebiliyor musunuz? Yani zaten şu anda İstanbullular ya da büyük şehirler tarafından Anadolu'da bir istila söz konusu. Yani toprakları satın alıyorlar. Ee, iki dönüm içerisinde bir bağ alıyor, bir bağ evi işte doğada evim olsun diye. İki sene sonra o bağdan hiçbir şey kalmıyor ortada. Çünkü toprakla ilgilenmesini bilmiyor. Dolayısıyla bunun bir hazırlık dönemi var. Ee, çok dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Yani dikey mimari evet yeniden sorgulanmalı. Ama e, yatay mimariye geçiş de çok ciddi anlamda, stratejik anlamda da kurgulanarak bu değişim yapılmalı. Ki e, soracağımız bir sonraki soracağımız soruda peki biz bu binaları ne yapacağız?
Evet.
Şimdi beni burada Ataşehir'de e, misafir ediyorsunuz. Şu an pencereden bakıyorum, korkunç bir görüntü var dışarıda. İşte yan tarafta finans merkezi yapıldı mesela. Türkiye'nin çok ciddi kaynakları akıtıldı oraya. Ama bütün dünya dijitale geçti. E, ne olacak şimdi o binaları, ne yapacağız? Şu anda mesela işte New York'ta hani işte finans merkezinde bütün bankalar insanları eve gönderiyorlar. Evden dijital çalışmaya, çünkü çok daha iyi verim elde ettiklerini, çok daha e, karlı bir e, aynı zamanda ekonomik olarak da karlı olduğunu bu işlerin fark ettiler.
Dolayısıyla e, gerek yoktu yani. E ne olacak şimdi? Bu kadar ülkenin kaynağını buraya akıttık. Nasıl bunu dönüştüreceğiz? E, bir de bununla ilgili çok ciddi, e, hani yıkmakla da olmuyor. Çünkü yani yıktınız sonra yani onun molozu da bir problem, ayrıştırması da bir problem. Dolayısıyla yeniden bunları, bu belki de bu mekanların yeniden işlevlendirilmesi, kullanılması söz konusu olacak.
Peki şu an doksan dokuzdan e, şu ana kadar ve özellikle bu depremden sonra biz bu afetlerden neler öğrenebiliriz? Yani mimarlar da olarak, insanlar da olarak. Neler, yani nasıl bir ders çıkarabiliriz bu afetlerden? İkincisi olarak belki çift soru olur. Ee, özellikle son aralarda bazı mimarlar çıkıp dediler ki artık betona yeter diye farklı malzemeler arayalım. Ee, ister toprak olsun veya ahşap, e, hafif strüktürler olsun. Sizce bu doğru, yani mantıklı bir söylem midir? Ve gerçekçi midir? Bunu söyleyeyim.
Evet. Ee, ders anlamında e, bakarsak, yani tabii ki en büyük aslında e, öğrenmemiz gereken bunun günlük hayatımızın bir parçası olduğu. Ve her an zaten bununla beraber yaşamamız gerektiği gerçeği. Ee, unutuyor olmak sanırım asıl e, yani toplumsal olarak aslında yaşadığımız problem. Dolayısıyla e, Japonya bu işi nasıl çözdü derseniz aslında sürekli hatırlatarak. Çünkü insan yani bu kültürel, hani biz unutuyoruz demek, e, Türkler unutuyor demek doğru değil. Yani bütün insanlar yani hayatta kalma adına bazı şeyleri, bazı travmaları unutmak zorunda. Ama bazılarını da sürekli hatırlayarak eylem planıyla beraber ve böyle bir hani olay olduğu zaman ne yapması gerektiğini bilerek kendini de hazır tutmak zorunda. Japonya'da sürekli olarak bununla ilgili e, tatbikatlar yapıyorlar. Daha ilkokuldan itibaren bu sistemsel olarak aslında bunu oturttukları için sorunu çözmüş durumdalar. Siz e, her ay bununla ilgili bir tatbikat yaparsanız bunu asla unutmazsınız ve bu sizin beyninizde sürekli bir yeri tetikliyor olur. Dolayısıyla yaptığınız her aksiyonda, her harekette bunu hatırlarsınız. Yani sistem koyucu sistemi koyarken bunu hatırlar. E, yapan yaparken hatırlar. Yaşayan içinde yaşarken hatırlar. Dolayısıyla onu, o, o bilgiyi sürekli e, güncel ve aktif tutuyorsunuz. Sanırım e, en büyük çıkartılması gereken ders aslında bunun bizim unutmamızla ilgili değil, sistemsel olarak kuracağımız yeni modelde insanlara sürekli bunu hatırlatacak e, yapıyı koy, koymak ortaya.
E, ikinci soru.
Okullardan itibaren. Onu da tırışkadan değil yani. Hani işte yılda bir kere yaptık, yapar gibi yaptık, bir de eğlendik değil. Yani bunu gerçekten ciddi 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 sık sık tekrarlayarak yapmamız lazım. Güncel tutmamız lazım.
İkinci sorum da hani betonla alakalı. Beton gerçek.
Beton, problem beton değil. Hiçbir zaman malzeme olduğunu, olduğunu düşünmedim. Yani şu anda bugünkü üretim e, yapı şeyinde, modelinde betonarme erişilebilir bir malzeme. E, alternatifleri her zaman var. Fakat şunu unutmayın. E, hani şu anda sanayi çağından artık hani iyice dijital çağa geçiyoruz. E, her şey daha da hızlanıyor. Üretim daha da hızlanıyor. E, konu aslında bizim e, sürdürülebilir, evet, malzemeler kullanalım. Ama bununla, bunları hızlı bir şekilde bir araya getirecek teknolojileri de ortaya koyalım. Gerekli ar geleri yapalım. Yani bunu toprakta üç D print'ten tutun. Evet, işte hafif çelik, ahşap, top, bunların hepsini yapabiliriz. E, betonarmeyi de çok farklı şekillerde kullanabiliriz. E, önemli olan nasıl yaptığımız. E, malzemenin kendisi olmadığını düşünüyorum.
E, son sorum, mimarlar olarak bu aşamada rolünüz nedir tam olarak?
Rolümüz nedir? E, güzel soru. Bence mimarlar olarak artık e, bize e, çizilen çerçevenin dışına çıkmamız gerekiyor. Yani mimar, işte bir arsa var, mimar geliyor. Diyorlar ki işte burayı e, geliştirici veya müteahhit geliyor, diyor ki burayı bana kaça çizersin? İşte o mimardan teklif oluyor, bu mimardan teklif oluyor. Oraya kaç tane, ne kadar konut, ne kadar yükseklikte ne, ne yapacağını her şeyi koyuyor. Ve siz ona göre bir hizmet sağlayıcısı olarak görevinizi yerine getiriyorsunuz. Paranızı alıyorsunuz. <laughs> Baktığınız zaman maalesef alamıyorsunuz. Ee, ve e, ortaya çıkan sonuçtan insanlar mutlu olmadığı zaman da bir suçlu arıyor. Dönüp dolaşıp tabii ki bu konu yine mimarlara geliyor. Halbuki sistemin içerisinde mimarın adı yok zaten. Yani bence mimarlar bazı şeyleri artık ele almalı. Alternatif sistemleri ortaya koymalı. Ve e, bir kentin, bir mahallenin, kırsalın ve binanın e, nasıl yapılacağını, yani nasıl yapılacağını derken şunu demek istiyorum. E, hangi, e, kimin için, nerede, ne şekilde yapılacağını karar verici merciye geçmeli. Bunu şöyle mesela, yani açıkçası e, benim önerim, yani bizim e, şu anda yaptığımız şey aslında e, kooperatif, yeni nesil kooperatifler oluşturmak.
Yani ne yapıyoruz? Ee, şu anda mesela kendi köyümde de, kendi yaşadığım ekoköyümde de o şekilde yaptık. Bir araya geldik. Ee, yaşamak istediğimiz, nasıl bir yaşam istediğimizi beraber kurguladık. Ee, yerimizi aldık. Oraya e, projemizi e, beraber oluşturduk. Mimarla beraber. Mimar aslında burada bir eşlikçi olarak bulundu. Başından sonuna kadar. Yani arsayı bulup alınması, projenin kurgulanması, oradaki tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yapılması, üretimin projenin e, kalbine yerleştirilmesi ve şu anda hani yaşıyor, hani hem de aynı zamanda da bir orada yaşayan ki insan kişi olarak e, sistemin bir parçası olması. Şimdi ben biz bir ortaklık e, oluşturduk. Bir gayrimenkul uzmanı bir arkadaşımla, Hakan'la beraber, Hakan Malak'la beraber. E, bunu, bunu bir e, çoklayabileceğimiz bir modele dönüştürmeye çalışıyoruz. Şu anda mesela Asos'ta kırk beş kişilik bir kooperatif yapıyoruz. E, bir ekoköy oluşturuyoruz. E, ne yaptık? E, farklı arsaları bulduk. Bu arsalar içerisinde bize en uygun, yani bir ekoköy kurulmasına en uygun arsa nedir? Onu bir yandan belirlerken bir yandan bir diğer taraftan da böyle bir proje, orada nasıl bir hayat olacağını hikayesini oluşturduk. Bu hikayenin parçası olmak isteyen insanlarla bir araya geldik, bunu anlattık. Onlardan gelen e, nasıl diyeyim geri dönüşlerle onların hayallerini alarak büyük resmi oluşturduk. Bu büyük resmi en uygun araziyi birbiriyle meçledik, eşleştirdik. E, kooperatifi kurduk, parayı topladık, arsayı aldık, projeyi beraber oluşturduk, çizdik, yani şu an çiziyoruz ondan sonra. Ve modüler bir sistem kurguladık. İnsanlar kendi yaşam biçimlerine ve hayallerine göre bu farklı modülleri farklı şekillerde prefabriğin de bize sağladığı e, metodoloji sayesinde bir araya getirdik. Ve aslında aynı sistem üzerinde ama herkesin kendi yaşamına uygun tasarladığı evini ve onların nasıl bir arada bulunacağını, saha arazideki ekosistemle nasıl entegre olacağını, toprağı nasıl onaracağımızı, yağmur suyunu nasıl toplayacağımızı, atığımızı nasıl dönüştüreceğimizi, nasıl, nasıl bütün arıtma sistemi nasıl kurgulayacağımızı, bütün nasıl diyeyim, bütün sistemi beraber kurguladık. Biz burada yine dediğim gibi eşlikçi, kimi zaman lider, yol gösterici, kimi zaman da geride durup e, yani insanların e, biraz hani birlikte yol, yol alacakları yol şeyi de oluşturarak, yani e, inisiyatif alacakları e, alanı da oluşturarak bir e, kurgu yaptık. E, ve işliyor. Yani olabiliyor. E, ve e, inanın hani işte müteahhit ya da geliştirici ne derseniz, yani araya böyle aracıların girip hem son kullanıcının beklentilerini deforme ettiği, kendi e, parasal beklentileri ve hırslarıyla ve e, aynı zamanda var olan hani e, eğer bir yer işte bir bina yapıyorsa oradaki işte zeminle olan ilişkisi nedir, toprakla ilişkisi nedir, e, sosyal çevreyle bağlantısı nedir, bunlarla hiçbir şekilde ilgilenmeden yaptığı e, projelerden çok daha efektif, çok daha akıcı, çok daha insanların mutlu olduğu, e, motive olduğu ve gerçekten aidiyet hissettiği, çünkü her şeyden önce e, bir topluluğun parçası olduğundan yola çıkarak, yani önce komşularını anlar, sonra evlerini beraber yapıyor oldukları bir aslında model kurguladık burada. Ve biz bunu şu an çoklamak üzere özellikle dijital platformları da kullanarak biz e, proje üzerine çalışıyoruz.
Çok keyifli bir konsepte benziyor. Daha çok detaylı konuşmak isterim aslında. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli ve verimli bir bölümdü. Kendi adıma tekrar teşekkür ederim davetimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.